Yine dolduracağız sokakları. Belki siyah önlüklerimiz olmayacak üzerimizde ama hislerimiz aynı olacak. Yine bir çocuk çıkacak, bir şiir okuyacak. Aynı şiir değil belki ama aynı gururla. Yine bir kız gülümseyecek aynı içtenlikle. Biri elini kaldıracak. Aynı yıllarda değil belki ama aynı duygularla. Yine kutlanacak yirmi üç Nisan. Bu seferlik sokaklarda, caddelerde değil belki ama aynı coşkuyla. Ve yine büyükler kürsüye çıkacak, anlatacak, gururlandıracak bizi. Aynı onun anlattığı, hayır onun anlattığı gibi hiç kimse anlatamaz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılında yüz yıldır aynı hislerle hep birlikteyiz.